Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle kontrolmatiği inceleyeceğiz. Kontr'de son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissenin genel fiyat grafiğine bakıldığında iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında yüz sekiz seviyesini görmesinin ardından yaklaşık iki yıldan beri net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Hatta bu düşüşle birlikte ise yirmi beş nokta sıfır altı seviyesine kadar geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi yüzde seksene yakın bir değer kaybı, tepe noktasından bir düşüş gerçekleştirmiş. Bu arada aslında kısa vadeli bir trend dahilinde trend çizgisine doğru yükselişler kaydetti ancak endekste oluşan satışlarla yirmi beş seviyesine kadar düştü. Buradan güzel alımlar geldi. Tepki hareketi E M A'lardan satış yedi. Cuma günü ise yüzde altıya yakın bir yükselişteki bir kap haberiyle birlikte bu yükseliş gerçekleşti. yirmi dokuz nokta otuz altı seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi arkadaşlar. Şimdi patron tarafı soru işareti, zaten şirketi, hisseyi takip edenler bilecektir. Televizyona çıkıyorsunuz. Biz de hisse satmak istemiyoruz. Hatta bundan sonra olmayacak diyorsunuz. Bir hafta geçmiyor, arkasından yine hisse satışı kapı geliyor. Bu ne kadar artık inandırıcı olur bilmiyorum ama Kontr'de ciddi değer, ciddi manada burada patrona bir güvensizlik oluştu arkadaşlar. Şöyle biraz geriye gittiğimizde de zaten görüyorsunuz. iki bin yirmi iki yılı fiyatlarına göre dönmüş. Bu hisse zaten şöyle bakalım iki bin kaçtı? iki bin yirmi idi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam halka arzını gerçekleştirmiş. Onun ardından savaş patlak vermesiyle birlikte hızlı bir yükseliş yapmıştı. Burada görüntü net arkadaşlar. Hala düşüş trendindeyiz. Yani aşağı yönlü fiyat hareketleri sürebilir. Burada kısada eğer ki otuzun üstünde kalabilirse otuz altı seviyesine tepki yükselişleri görmemiz mümkün. O yüzden şirkete ben güveniyorum ama orta ve uzun vade tutuyorum derseniz buralardan alım gerçekleştirebilirsiniz. Sorun yok. Yok ben kısa vade trade ederim, alsat yaparım derseniz de şu anki bulunduğu bölgelerden yirmi dokuz yirmi sekiz seviyelerinden alım gerçekleştirebilir. otuz seviyesini geçmesi durumunda bekleyip otuz altı otuz yedi direncinden satabilirsiniz. Bu alçalan kanalın kırılmasıyla birlikte yükseliş hareketi devam edecektir arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Bu da bizi elli bir seviyesine götürüyor. Yani burada çok kısa vade trade eden, alsat yapan arkadaşlar bu direnci takip edip satış yapabilir. Ama ben biraz daha beklerim derseniz direnç üstünde fiyatlamaları görürseniz elli bir yirmi elli iki bölgesinde takip ederek buradan da satış yapabilirsiniz. Toplama yapılabilir dediğim gibi, isteyen kademeli alımlar gerçekleşir, isteyen kısa vade için trade edebilir. Yani bu tamamen orta ve uzun vade tutacaksanız güvenip güvenmemenize size kalmış bir durum arkadaşlar.
Hisse yirmi beşin altında kalırsa da düşüş hareketi devam eder. O yüzden burada hem kısacı hem al satçı hem de orta uzun vadeci arkadaşlar çok beklemek istemiyorlarsa isterlerse yirmi dört seviyesinde stop loss seviyesi olarak kullanabilir veya düşüş olursa bir kademede yine on beş yirmi bandından da alım gerçekleştirebilirsiniz. Burada yükseliş hareketinin ilk etapta başlaması için otuz bölgesi önemli. Kısa vadeli E M A'ların üstüne geçilmesi gerekiyor. Şuradaki hareket gibi bu E M A'ların üstünde kalmasıyla, yani otuz direncinin üstünde kalmasıyla birlikte otuz altı hedef olacaktır. Buradan satışlar olabilir. O yüzden kısaca al satçı tercihen ister satar ister devam eder. Ancak otuz altı geçilirse şurada gördüğünüz Şubat ayından beri devam eden düşüş kanalı net bir şekilde zaten görüyorsunuz bu kanalı kırılmış olacak. Kırılımla beraber ana trend çizgisine doğru yükseliş hareketi devam edecektir. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar ise şu anda buradan zaten düşüş kanalını kırmasıyla birlikte bir üstteki kademe giderse yüzde yetmişe yakın bir getiri sunmuş olacak. O yüzden bu dirençlerden de satışlar olması mümkün. Kısaca orta vadeci arkadaşlar bu kar size yeterliyse tabii ki pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Yok bana yeterli değilse üst banttaki uzun vadede altmış yedi seviyesinde hedef fiyatı olarak takip edilebilirsiniz. Bu ana trendimiz arkadaşlar. Bu ana trend içinde alçalan bir trendimiz. Buradan hisse buradaki kırılım gerçekleşse bile ana trend kırılmadan daha üst seviyeler işte yüz sekiz veya üstü rakamları beklememek gerekiyor. altmış yedi altmış sekiz geçilmeden kontrolmatiğin ana trendi, yükseliş trendi kırılmamıştır. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Kısada yükseliş hareketleri sürer. Bunda sorun yok. Ana trend çizgisine doğru hareket de devam edebilir orta ve uzun vadede. altmış yedi altmış sekiz geçilmeden yükseliş hareketi tamamen başlıyor diyemeyiz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi kısa vadeli al satçı veya çok yakın vadede işlem yapacaksanız bu söylediğim seviyelerden al sat yapıp veya orta ve uzun vadede tutabilirsiniz arkadaşlar. KONTR bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.